Merhaba arkadaşlar. Bugün normal klasik bir hoparlörden telefon veya tablet bağlantısı yaparak ses almaya çalışacağız. Biz aynı zamanda elimizde bunun gibi bir iki tane, üç, hatta bir de küçük üç tane toplam şey vardı, hoparlör vardı. Bir teyipten söktük, eski bir teyipten. Ee, şimdi bunları ben iki tanesini birbirine bağladım. İkisinden de ses alacağız. İsterseniz bunu şuna bağlayıp üçünden de ses alabiliriz. Bunun için gerekli olan dediğim gibi bir tane hoparlör, bir tane normal kulaklık çıkışı ve bir de malum telefon veya tablet olacak. Şimdi nasıl çalıştığına gelelim. Şimdi telefonun normal kulaklık çıkışına bunu takıyoruz. Taktık. Sonra sesi verelim dışarı. Önce tabii ses gelip gelmediğini bir görelim dışarıdan. Bir deney yapalım. Şimdi normal ses geliyor. Duyuyoruz. Şimdi durdurdum. Evet. Şimdi normal takalım kulaklık çıkışına. Evet. Şimdi iki tane o kablomuzu şöyle ters çevirelim. Hatta tam net görüyorsun bağladığımız noktalar. Başlattım sesi. Evet, şu an ses gelmeye başladı. Ses hem bundan, şimdi ters çevirelim. Bundan da her ikisinden de geliyor şu an ses. Geliyor herhalde ses. Şimdi birbirinden ayrı olarak şu küçüğü deneyelim. Küçükte de yine aynı şekilde maviyi taktık buna. Siyahı da yine buna taktık. Daha tiz ve az bir ses geliyor. Yanlış taktığınızı varsayalım. Maviyi, siyahı yer değiştirdiğinizi fark etmeyecek. Yine sesi alacaksınız. Tabii bu küçük olduğu için hoparlör biraz daha ses çıkıyor. Şimdi diğerine geçince ses tonu biraz değişecek tabii, duyacaksınız. Ve evet. Tamam. Bu şekilde sesi aldık. Kablo bağlantısı çektiğimiz anda şeyimiz sesimiz, sesimiz gidecek. Tekrar dışarıya verelim. Evet. Bu şekilde ses almış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle tekrar.